Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknolojik gelişim ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma Microsoft'un yapay zeka asistanı veya dil modeli olarak piyasaya sürülen Copilot'u ve yeteneklerini ele alacağız. Konunun uzmanı ÇözümPark kurucusu Sayın Hakan Uzuner telefon attığımızda. Hakan Bey,
Merhabalar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hiç bilmeyenler için Copilot nedir ile başlayalım mı?
Tabii ki Microsoft Copilot veya bizim söylediğimiz gibi Copilot, ben de Copilot demeyi tercih ediyorum çünkü anlatmak adına çok anlamlı bir kelime. Aslında ismine yaraşır bir yapay zeka dil modeli. Ne demek istiyorum? Copilot, hani biliyorsunuz bir pilotumuz olur uçaklarda, bir de ona yardımcı olan ikinci bir pilot olur, yardımcı pilot da diyebiliriz ya da otomatik pilot da diyebiliriz.
Hı hı.
Aslında Microsoft Copilot, biz e, çalışanlar, insanlar, yani bu bireysel olabilir, kurumsal olabilir, yaptığımız işleri desteklemek amacıyla çalışan yapay zeka destekli bir asistan olarak özetleyebiliriz.
Hı hı.
Tabii Microsoft işin içinde geçtiği için hani bu basit bir özeti ama biraz daha ben açmak istiyorum.
Lütfen.
Bir defa belki tanışanlar olabilir Microsoft Copilot'la. Özellikle Microsoft'un hani böyle otuz otuz beş yıldır bildiğimiz uygulamaları var. Üretkenlik uygulamaları, Office dediğimiz, yani bizim Word, Excel, PowerPoint, Outlook, Microsoft Teams olarak bildiğimiz.
Hı hı.
Özellikle Copilot ürünü, ürünü Microsoft'un Office uygulamalarının içerisine entegre edilmiş bir durumda. Doğal olarak da aslında Copilot bizim, yani kullanıcı dersek biz kendimize, günlük işlerimizi hızlandırmayı, üretkenliğimizi arttırmayı, basitçe bir e-posta yazarken, tasarlarken ya da bir sunum yaparken ya da bir Excel'de veri analizi yaparken bizim için ikinci bir beyin olarak ya da bir asistan olarak bize co-pilotluk yapacak, yardımcı olacak bir yapay zeka asistanı diyebiliriz.
Hı hı. Bu ürünlerle beraber satın aldığımızda, kullanmaya başladığımızda içine gömülmüş olarak geliyor o zaman.
Çok çok doğru. Yani Microsoft'un özellikle Office uygulamalarının içerisinde, Windows on bir gibi işletim sistemi içerisinde ya da yine Microsoft'un Edge dediğimiz bir browser'ı var bildiğiniz gibi ya da GitHub dediğimiz biraz daha yazılımcılar için olan platform, platformları var.
Hı hı. Hı hı hı.
Aslında bu Copilot dediğimiz yapay zeka Microsoft'un pek çok ürünün içerisinde bütünleşik olarak geliyor.
Ayrı ChatGPT gibi, Gemini gibi ayrı bir platform değil mi o zaman? Ee, ayrı olarak kullanılabiliyor ama bu ürünleri kullanmıyorsak, kullanmıyor isek Copilot'u kullanabilir miyiz?
Aslında şöyle, Evet, kullanabiliyoruz. Microsoft Copilot ürün ailesini farklı platform olarak sunabiliyor. Yani örneğin bir son kullanıcı veya bir çalışan olarak bunu Office ürün ailesinin içerisinde alırken şunu yapabilirsiniz. Siz sadece bir oyun oynayan bir gamer olabilirsiniz ya da bir video düzenleyen bir editör olabilirsiniz.
Hı hı.
Office'le, yani Word'le, Excel'le hiç işiniz yoktur ama operating system dediğimiz işletim sisteminde buna ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz ya da bir browser'da buna ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz ya da bir yazılımcısınızdır. Yine Word, Excel'le hiç işinizin olmadığını düşünün.
Hı hı.
Sürekli kod yazıyorsunuzdur. Burada Microsoft aslında Copilot ürün ailesi var.
Hı hı.
Yani kimi Office uygulamalarının içerisine geliyor, kimi aynı ChatGPT gibi chatleşebildiğiniz bir platform olarak geliyor, kimi GitHub'da geliyor. Doğal olarak bunu farklı platformlarda ister Gemini gibi, ister ChatGPT gibi satın alabileceğiniz gibi, isterseniz de Microsoft'un diğer platformlarıyla bütünleşik olarak kullanabiliyorsunuz.
Malumunuz şu gel, şu soru geldi aklıma. Geçmişte böyle bir dava olmuştu Amerika'da. Belki başka firmalara da oldu. Bütünleşik hizmetleri satıp kullanıcıya zorluyorsun, rekabette öne çıkıyorsun. Böyle bir şey başına gelebilir mi Microsoft'un veya geldi mi?
Çok, çok, çok güzel, çok güzel bir soru. Aslında şöyle, Microsoft burada bir e, o davalara e, örneklendirilecek bir enforcement dediğimiz, yani zorlamada bulunmuyor.
Hı hı.
Ve özellikle de bütünleşik olarak gelen, yani Windows on bir ve Edge buna çok güzel örnek, browser tarafı ücretsiz sunuyor. Yani bir nevi şöyle, ücretli aldıklarınızı siz zaten tercih edebiliyorsunuz. Bu ne demek? Microsoft zaten bunu paralı ve parasız gibi sunuyor gibi düşünün. Çok böyle karıştırmadan söyleyeyim.
Hı hı.
Rekabete engel olacak, Avrupa yasaları dahil, bizim ülkemizdeki yasalara dahil rekabete engel olacak konularda bedava vermiyor bütünleşik olarak.
Hı.
Ama örneğin işletim sistemi aldınız, size zaten bedava verdiği için kullanıp kullanmamanız size kalıyor. Ama zorlayıcılık bir durum olmadığı için de şu anda ne Avrupa'da, ne Amerika'da, ne de ülkemizde herhangi bir şekilde rekabet kurulu anlamında rakip olarak hani ChatGPT ve Gemini'yi düşündüğünüzde herhangi bir kural ihlaline girmiyor.
Hı hı.
Ama şöyle olsaydı daha önceki bu kural ihlallerindeki konu kullanamıyorsunuz gibi bir durum vardı. Ne demek? Başka bir ürünü tercih edemiyordunuz. Burada öyle bir durum yok.
Burada tabii o kritik kelime zorlayıcılık, yani zorlamıyor.
Doğru. Doğru.
En önemli şey o.
Enforcement dediğimiz konu.
Hı hı, hı hı.
Çok doğru.
Evet, aslında biraz hem ne olduğunu, tanımını, bir de e, şunu da sormak isterim. Bu yeni bir ürün değil bildiğim kadarıyla. iki bin yirmi üç başında e, lansmanı yapıldı. İki senelik bir ürün değil mi?
Çok doğru üstadım. Şöyle, aslında ilk olarak biz Mart iki bin yirmi üçte gördük Copilot'u.
Hı hı.
Fakat biraz önce söylediğim konudan dolayı Microsoft ürünün başarısından dolayı şöyle ilerledi. İlk olarak ürünü tanıttı. Sonra dedi ki ya ben bunu Office üç yüz altmış beşin içerisine ekleyeyim. Orada bir popülarite yakaladı. Sonra Windows on birin içerisine ekledi. Sonra Edge dediğimiz tarayıcı içerisine ekledi. Sonra GitHub kısmını ekledi. Yani ürünü portfolyo haline getirdi.
Ve asıl böyle kullanıma açılması ve popülerlik diyelim. Hani ChatGPT'de de öyledir. ChatGPT'de e, yine yanlış hatırlamıyorsam Aralık iki bin yirmi iki idi.
Doğru.
Yani bir nevi şey gibi bir Aralık sonunda çıktı. Diğeri Mart iki bin yirmi üçte çıktı ama bizim genel ülkemizde ve dünyada kullanımı iki bin yirmi dört. Yani insanlar şunu hatırlayabilir. Copilot iki bin yirmi dörtte çıktı gibi aslında iki bin yirmi dörtte yaygınlaştı ama senin de doğru hatırlıyorsun ilk çıkışı iki bin yirmi üç Mart ayıdır Copilot'un çıkışı.
Bir ürün daha vardı. Cortana mıydı? O kapatıldı mı? Yoksa üzerine mi inşa edildi?
Şimdi o kapatılmadı. Şöyle Bing'le beraber biliyorsun bazı eski Cortana gibi servisler evrildi. Çünkü orada bir rekabet vardı.
Hmm.
Bu rekabette de Google başta olmak üzere Apple ve benzeri şirketlerin farklı dinamikleri vardı. Fakat OpenAI devrim niteliğinde bir L L M yani yapay zeka modeli çıkardığı için Microsoft aslında bir işbirliğine gitmeye karar verdi. Yani hani şöyle düşünebiliriz. Herkes her işi iyi yapamaz ya da en iyisini yapamaz. Kimi iyi üretir, kimi iyi geliştirir, kimi iyi pazarlar gibi düşünün. Microsoft da şöyle bir e, vizyon sahibiydi ki ben bunu çok destekliyorum bir mühendis olarak da.
Hı hı.
E, OpenAI e, güzel bir dil modeli ürettiğinden dolayı e, kendi o ana kadar geliştirdiği Bing olsun, Cortana olsun servisleri ki bu sen de sektörde eski ve bilgili olduğun için e, çok güzel bir soru, hoşuma gitti.
Hı hı.
Şuna karar verdi. Ya biz evet güzel bir e, kendimizce Siri gibi, aslında o biraz Siri'ye de denk geliyordu. Siri gibi bir yapay zekamız vardı ama biz gelişmiş bir iş modeli varken bunu daha fazla Ar Ge ve yatırım yapmayalım ve biz OpenAI ile bir işbirliği yapalım dediler ve bu nedenle kapat, kapatıldı demeyelim. Yine Microsoft'un pek çok ürünün içerisinde o yılların verdiği tecrübe yaşıyor ama brand name'i diyoruz, yani marka kısmı artık Copilot olarak devam ediyor diye düşünebiliriz.
Hı hı. Ortaya çıkmış oldu. Ee, peki farklarını konuşacak olursak, siz bildiğim kadarıyla hepsini deneyimliyorsunuz bir uzman olarak.
Evet.
Yani ChatGPT, DeepSeek, Gemini.
Doğru. Doğru.
Ee, Copilot'un farkı, artıları, eksileri böyle bir fotoğraf çekecek olursak ne görünüyor?
Aa, bu konuda e, şöyle söyleyeyim, yeterli uzmanlığa sahibim. Neden diyorum bunu?
Hı hı.
Güzel, çok güzel bir soru. Bu soru bize çok fazla geliyor. Ve kurumsal anlamda da ciddi manada proje tecrübem olduğu için ben bu soruyu cevaplamaktan çok hoşlanıyorum. Bunun da nedeni şu, gerçekten hani bu araba modeli markası gibi olabilir. O kadar çok araba var, o kadar çok model var ki insanın kafası karışıyor.
Evet.
Bu pek çok sektörde de olabiliyor. Yapay zeka çok popüler bir konu olduğu için de baktığınızda yirmi, otuz, kırk, elli tane farklı yapay zeka şirketi, dil modeli ve ürünü görebiliyorsunuz. Burada aslında ben çok popüler olan iki tane, üç taneyi söylemek istiyorum vaktimizi de efektif kullanmak adına.
Lütfen.
Yani sektöre baktığımız zaman bir e, Copilot var. Neden? Çünkü Microsoft çok güçlü bir oyuncu. Hani herkesin e, evinde veya şirketinde bir Microsoft product, bir Microsoft ürünü var. O yüzden birincisi çok doğru işte, çok doğru.
Herkese değen bir şirket yani bir şekilde.
Bir, bir kere Copilot çok yaygın kullanılıyor.
Diğeri Gemini, Google'dan dolayı. Zaten Google'da biliyorsunuz hani arama tarafı olsun, S E O tarafı olsun çok güçlü bir üretici. Bir de tabii ki bu yapay zekanın bir yerde kurucusu olarak lanse edilen OpenAI ya da belki bizi dinleyenlerin ChatGPT olarak bildiği teknoloji. OpenAI şirketin ismi, yani Microsoft gibi düşünebiliriz, Google gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Ürünlerin ismi ise OpenAI'nin OpenAI'nin ürünün ismi ChatGPT, Google'ın ürünün ismi Gemini, Microsoft'un ürünün ismi de Copilot olarak e, söyleyeyim. Burayı da özetleyeyim. Gelelim farklara. Şimdi insanlar tabii özellikle sosyal medyada şey görüyorlar. İşte videolar, animasyonlar, yanar döner şeyler. Doğal olarak sanıyorlar ki ya her dil modeli, her yapay zeka ürünü her şeyi yapabiliyor. Şimdi burada temel farklara şöyle yaklaşayım. Microsoft Copilot kurumsal bir yapay zekadır aslında baktığınızda. Yani en büyük farkı Microsoft ekosistemine entegre çalışmasıdır. Sizin OneDrive'ınız, Excel'iniz, Office'iniz, Word, Outlook, Teams uygulamalarınızın tamamıyla entegre çalışır. Datalarınızı okur, sizi anlar, sorumluluklarınızı öğrenir ve çok rahat bir şekilde sizi aslında ana görevi olan, bakın, asiste eder. Yani diyoruz ya Copilot, sizi asiste eder.
Hı hı. Evet.
Bugün önemli ne var? Hangi maile cevap verdin? Hangi maile cevap vermedin? İşte bir doküman arıyorsunuzdur, o doküman şurada. O dokümanı alıp başka bir dokümanla bağlayabilir, birleştirebilir, geliştirebilir. Yeni bir şeyler üretebilir. Bakın burası çok önemli. Yani ana amacı aslında kurumsal ve iş odaklıdır. Yani sizin bir doküman kütüphaneniz, bir mailiniz, bir ajandanız, bir takviminiz olmalı. Onu işlemeli, anlamalı ve sizi asist, asiste etmelidir. Bunu niye söylüyorum? Çünkü birisi geliyor diyor ki ben bir metin vereyim, Copilot bana onu video haline getirsin. Mesela Copilot'un ana işi bu değildir. Hmm. Tabii ki yapabildiği bir takım şeyler var ama piyasada elliye yakın farklı yapay zeka üreticileri ve dil modellerinin olmasının nedeni de budur. Bir örnek vermek istiyorum burayı çok güzel özetlemek için.
Lütfen.
Mesela ChatGPT diyoruz. Bakın ChatGPT Copilot'a çok benzer. Yani genel olarak bir genel amaçlı yapay zeka asistanıdır. Bakın ben öyle diyorum, genel diyorum. Yani genel amaçlı yapay zeka asistanı nedir? Soru da sorabilirsin, tarihi de sorabilirsin, sohbet de edebilirsin, resim de çizdirebilirsin, işte bir şeyler üretmesini de isteyebilirsin. Örneğin yazıları video dönüştürmek istediğinde, bakın burası önemli. Bir yazı vereyim, işte Hakan'la işte Bilal şöyle bir radyo programı yapıyor, hadi bunun için bir afiş hazırla ya da bunun bir videosunu çek dediğinizde OpenAI bile diyor ki ChatGPT bunun için uygun bir dil modeli değildir. Benim ne OpenAI'nin Sora, ki Sora iki şu anda en günceli, yeni bir versiyonu var.
Hı hı.
Yani bakın ChatGPT yani OpenAI bile yapılacak işe göre farklı dil modelleri üretiyor. O yüzden de Copilot daha çok kurumsal ve iş odaklı, ChatGPT genel bir yapay zeka asistanı, Google Gemini ise yine bakın Copilot'a çok benzer. Google'ın yapay zekası, yani üretken yapay zeka dediğimiz Copilot'ın birebir rakibi diyebiliriz. Bu örneği özellikle niye veriyorum? ChatGPT iyi, Gemini kötü, Copilot iyi demek için değil. Hepsinin ana bir uzmanlık alanı var. Bugün OpenAI'ye bile gitseniz siz eğer video teksti, yani yazıları videoyu dönüştüreceğim dediğinizde OpenAI bile diyor ki ChatGPT doğru bir dil modeli değil, sana ben Sora dediğimiz, Sora iki şu anda güncel versiyon, onu vereyim diyor. Yani burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Her yapay e, zeka dil modelinin ana odağı, ana fokusu, ana motivasyonu ve uzmanlığı farklıdır. Copilot özetle kurumsal ve iş odaklıdır. Google Gemini buna çok yakındır. O da kendi e, üretken yapay zekasını kullanır. Ama ChatGPT biraz daha genel yapay zeka asistanı dediğimiz, hani Türkçe söyleyeyim müsaadenle, her telden çalıyor <laughs> diyebiliriz. <laughs>
Bugüne kadar bu, bu, bu her yapay zeka modeliyle alakalı dikeyde bir program yapmaya çalıştım. Ee, her, her konumuzda da bunu sormaya çalıştım. Hani farkları neler, ama en güzel açıklamalardan bir tanesi bu oldu. Yani yapacağınız işe göre e, ChatGPT buna yarar, Gemini buna yarar vesaire.
Eyvallah üstadım.
Güzel oldu. Araçlar gibi arazide mi kullanacaksın, e, asfaltta mı kullanacaksın e, gibi gibi.
Çok doğru. Çok doğru üstadım.
O zaman biz e, yapay zeka modellerini birden fazla kullanabiliriz, C, kullanabiliriz. Yapacağımız işe göre böyle bir önümüzde e, bir kısıtlama yok.
Doğru.
E, Microsoft'un Copilot'u da daha çok iş süreçlerinde, kurumsal firmalarda öne çıkan.
Doğru.
Peki piyasada gerçekten şu an e, rakamlar da vardır belki de. Hem Türkiye'de hem dünyada e, kurumsal firmalar yapay zeka asistanlarını, dil modellerini kullanmaya başladığı zaman buradan mı başlıyorlar? Böyle bir şey var mı? Pazar payı diyebileceğimiz.
Tabii şimdi şöyle, pazar payları değişiyor üstadım. Hani rakam paylaşmam çok doğru olmayabilir ama şunu çok net e, anlatabilirim. Şimdi burada genel e, bir yaklaşım var. Hem dünyada hem ülkemizde. E, bu tabir İngilizce, özür diliyorum, açıklayacağım ama hep böyle şey yapıldığı için quick win diyorlar. Yani hızlı kazanma, hızlı bir şeylere ulaşma. Çünkü üreticiler böyle kullandığı için bunu söylüyorum ama kastım şu. Şimdi üstadım, mesela interneti düşünebilirsin. İnternetin işte yüz milyon kullanıcıya ulaşması ya, yanlış hatırlamıyorsam on altı on yedi yıl sürmüş. İşte Facebook'a bakabilirsin.
Hı hı.
yüz milyon kullanıcıya ulaşması atıyorum belki yedi yıl sürmüş. Farklı dengeleri vardır. ChatGPT'nin yüz milyon kullanıcıya ulaşması tahmin et üstadım ne kadar sürmüş?
altı ay.
üç, üç ay. Çok yaklaştım. <laughs> Tabii ki işi bilsin. Şimdi bunu Bunu niye söylüyorum bak üstadım? Çok önemli. üç ay bu ne demek biliyor musun? Benim annem de, atıyorum senin amcan da, oradaki Fatma teyze de, Ayşe teyze de, yani yapay zeka öyle bir gündem ki herkes ilgileniyor. Şimdi doğal olarak da ne oluyor? Şirket patronları, genel müdürleri, board memberları hep bunu konuşuyor. Doğal olarak da quick win'den kastım şu.
Senin soruna bağlayacağım. Herkesin gündeminde olduğu ki yani seninle şimdi teknolojiye hakim insan olduğu için biz seninle sanallaştırma konuşabiliriz.
Hı hı.
Bulut teknolojileri konuşabiliriz. Ama o kendi aramızda konuşuruz. Belki bizi dinleyenler bu, o kısımda ilgilenmeyebilir. Ama eminim şu anda bizi dinleyen herkes yapay zeka ile ama bireysel ama kurumsal ilgileniyor. Konuyu toparlamak gerekirse sorunun cevabına gelince, şimdi böyle bir durum olduğu için de patronlarda, karar vericilerde şöyle bir durum var. Biz de yapay zeka trenine binmeliyiz. Biz de yapay zeka ile ilgili bir şey yapmalıyız. Mutlaka bir şey yapmalıyız. Ama iyi ama kötü. Ve insanlar bizim gibi danışmanlara geldiğinde de biz şunu anlatıyoruz. Şimdi bakın sekiz ay, on ay, bir sene, iki sene süren yapay zeka projeleri yapabiliriz.
Hı hı.
Siz bir şeyler isterseniz yazarız, çizeriz ama bu size zaman ve para olur. İşte bu sorunun cevabı Copilot ve Gemini gibi ürünlerde saklı. Quick win nasıl alıyorsun? Yani kastım şu, sen iki hafta, üç hafta, iki ay, üç ayda eğer bir şeyler görmek istiyorsan ama iyi ama kötü, bunun cevabı Copilot'ta. Yani kastım şu, bugün çok samimi söylüyorum bir mühendis olarak.
Hı hı.
Sen gelsen desen ki Bilal, ya Hakan şirketim var, yapay zeka işi yapacağım. Tamam yani sürekli üstüne bir şey koyabilirim ama gün birden en hızlı neyle başlayayım dersen ben Copilot derim.
Hı.
Neden Copilot diyorum? Çünkü bir paket program gibi. Hazır. Yani bugün lisansını tanımlarsın abi. beş dakika on dakika sonra kullandığın bilgisayarda ama Windows on birde, ama Mac'te, ama Office'te, ama Teams'te kullanmaya başlayabilirsin. Ve eğitim kısmı da çok kolay. O yüzden genel olarak sektöre baktığımızda tabii ki sektör lideri şu anda Copilot.
Hı hı.
Bunun da nedeni şu, işte video üretenler, tekst üretenler, başka amaçla kullananlar daha dağınık. Biraz önce dedin ya dikey yapay zeka işleri dedin.
Evet.
Şimdi onlar daha dağınık ama bugün Türkiye'ye baktığınızda A, B, C, D firmaları ne olursa olsun ama işte finans sektörü olsun, ama sağlık sektörü olsun, ama insan kaynakları, ama hukuk, ama kamu, ama satış, ama pazarlama, ama yazılım hepsi Copilot'ın kapsamına giriyor. Doğal olarak da şu anda pazar payı olarak tabii ki lider konumda Microsoft yer alıyor. Bir de arka planda ChatGPT ile entegrasyon olduğu için şöyle bir aklına bir şey gelmiyor üstadım. Yani ChatGPT beş çıktı, bende Copilot var. Evet, sende de beş var. Çünkü arka, arka planda Microsoft'la bir anlaşma olduğu için sen aslında hep ChatGPT'nin de en güncel versiyonunu kullanıyorsun.
Kaba tabirle bu arada konuşmada yapabilecek yeteneklere sahipler, e, anladığım kadarıyla.
Çok doğru.
Yani.
Çok doğru üstadım.
Hı hı.
Aradaki konu şu. Siz ChatGPT bugün satın alabilirsiniz. Örneğin atıyorum on dolar olsun. Microsoft'u da satın alabilirsiniz. Farkı ne diye bu soru da çok geliyor. Farkı şu, siz ChatGPT'yi satın aldığınızda aslında konuşmalarınız dil modelinin eğitilmesi için kullanılıyor. Yani bir nevi yazdığınız her şey alınıyor, loglanıyor, saklanıyor ve takip ediliyor diye.
Ama Microsoft diyor ki ben kurumsal bir şirketim ve benim de müşterilerim genellikle kurumsal şirketler olduğu için ben sizin benimle paylaştığınız sorular, benim size verdiğim cevaplar, bunların hiçbirini dil modelini geliştirmek için kullanmıyorum diyor. Bu soru o yüzden çok soruluyor. Yani eğer ben Microsoft Copilot'u aldığımda aslında ChatGPT'yi de almış oluyorsam aradaki fark nedir derseniz Microsoft size kurumsal bir platform sağlıyor. Çünkü Microsoft'un e, çalışan dil modeli Azure Data Center'larında çalışıyor ve bunu baş, evet burası çok önemli abi, aynen.
Çok önemli.
Microsoft'un size sunduğu ChatGPT diyelim Azure'da çalışırken diğerinde OpenAI'nin istediği kendi dağınık data center'larında çalışabiliyor.
Evet, bir de yılların getirdiği müthiş bir kurumsallık, işte yaygınlık, destek, bakım, bir sürü şey var. Yani Microsoft desteğini alabilecek her ülkede binlerce, on binlerce belki mühendis, uzman varken ChatGPT'de böyle bir yaygınlık yok.
Kesinlikle.
Bu da önemli bir farkı yaratıyor.
Doğru.
Bakım ve şey.
Güven sunuyor üstadım.
Bakım.
otuz beş yıllık, kırk yıllık bir güveni var. Yani bundan otuz beş yıl önce de Excel kullanıyordun kabaca, Exchange kullanıyordun.
Hı. Aynen.
Doğal olarak da oturmuş bir kurumsal bir kimliği var diyelim.
Şeyi soracaktım ben. Ses, video, fotoğraf performansı nasıl, işleme performansı? Ama ben şunu anlıyorum. Copilot bunlar için değil, veri merkezi, metin merkezi bir performans. Yani sen video, fotoğraflarla ilgili bir şey yapacaksın, eğlenceye yönelik veya sosyal medyaya yönelik. ChatGPT kullanmaya devam et tırnak içinde.
Ya bak üstadım çok güzel sorular soruyorsun. Ya şöyle hoşuma gidiyor. Bunlar çok doğru sorular. Niye? Bunları konuşmamız gerekiyor. Çok fazla bilgi kirliliği var. Ee, şey gibi yani herkes yapay zeka yapıyorum diyor. Oysa ki yapmıyor. Bakın bu, biz burada eğrisini de doğrusunu da konuşalım. Sorunun cevabı şu. Yani metin, ses, video, fotoğraf bunun için ana ürün Copilot değil üstadım.
Hı hı, evet.
Bunu çok net söylüyorum. Bakın başarısız diye demiyorum. Metin konusunda güçlü. Bakın metin konusunda güçlü. Niye? Sizin adınıza bir şeyler yazabiliyor, bir şeyler geliştirebiliyor. Çünkü arkada ChatGPT engine'i var.
Hı hı.
Sesli komutlarda çalış.
Evet, o çok önemli.
Evet, sesli komutlarda çalışıyor. Burada yine başarılı. Teams toplantılarında mesela harika işler yapıyor. Dinliyor. İnsanların yüz mimiklerine göre siz olmasanız bile diyor ki toplantı yapıldı. İşte Hakan sen katılmadın. Bilal biraz gergindi katılmadığın için. Mesela kamerası açıksa.
Hı hı.
Mesela bunu algılayabiliyor ama mesela görsel içerikleri anlama konusunda ChatGPT veya Gemini kadar e, gelişmiş değil. Ama nerede güçlü? Word, Excel, PowerPoint, Office uygulamalarında inanılmaz analizler yapıyor. Yani buna şey gibi hani odak noktası yaratıcı medyadan yaratıcı medya deniliyor.
Evet.
Yapay zekada öyle bir dil var abi. Hani generative veya Türkçe'ye çevirirsek yaratıcı medya değil, iş üretkenliği abi. Copilot dediğin üretkenlik ama senin sorun ki bu da bir ihtiyaç abi. Hani generative veya yaratıcı medya üretkenlik dediğimizde iş biraz kayıyor abi. Orada senin daha önceki programlarında olduğu gibi mesela örnek bir yazıyı videoya mı dönüştüreceksin? Abi OpenAI'deki Sora ikiyi kullanacaksın.
Gibi.
Yani gibi dikey, dikey, dikey yapay zekalara geçmen lazım.
Hı hı.
Ama tabii şunu da söyleyeyim üstadım.
Bir de
Sözü sana vereceğim. Çok özür diliyorum.
estağfurullah.
Şunu da söyleyeyim üstadım. Abi böyle on tane, on beş tane, beş tane, yedi tane yapay dil dediğinde de bir aydaki maliyetini de düşüneceksin. Yani tamam her şey için yapay zeka alalım ayrı ama toplam sahip olma maliyeti de önemli.
Tabii hepsine lisans ücreti ödemek gerekecek. Aylık, yıllık neyse.
Doğru.
Zaten KOBİ'lerin veya kurumsal şirketlerin multimedya öğelerle tırnak içinde çok işi olmayacaktır.
Doğru.
Yani bir, belli bir iş grubu hariç. yüzde doksanı dediğin gibi iş süreçlerinde kullanacaklar bunu. Bir de mahalle baskısı var şu an dünyada, belki sadece Türkiye'de değil. Senin şirketin hala yapay zeka ile bir şey yapmıyor mu tırnak içinde? Bu da şirketleri zorluyor. Ne yapacağım acaba ben? Sosyal medyaya içerik mi üreteceksin yani KOBİ şirketi? Dolayısıyla aslında en doğru şey iş süreçlerinde bunu kullanmak. Ee, tekrarlanan, tekrarlanan işleri bu yapay zeka araçlarına, görevlerine devretmek.
Çok doğru.
Excel dosyalarında veri aramak veya analiz yapmak.
Çok doğru.
Bunun için Copilot birebir anladığım kadarıyla
Aynen üstadım. Mahalle baskısı da birebir var. Sektörde biliyorsun inanılmaz yüksek. Yani hele o patronlar patronlar kulübü biliyorsun yan yana geliyorlar, prolarını içiyorlar, yatlarında falan.
trend.
Diyorlar ki ben yapay zeka yaptım, sen yapmadın mı? Dur diyor. Dönüyor hemen diyor ki biz yapay zeka yapalım. Mahalle baskısı çok doğru üstadım.
Yani o da sosyal medya yöneticisinin bir içerik üretmesiyle olacağını sanıyor.
Güzel bir noktaya değindin.
Halbuki bu başka bir şey, başka bir süreç.
Tabii ki. Tabii ki.
E, Son bir, bir buçuk dakikam kaldı. Bir dakikam. Zayıf ve geliştirilmesi gereken yönler bir sektör uzmanı olarak ileriye dönük neler var?
Abi, eyvallah, toparlayayım abi. Şimdi çok net burayı kısa cevaplayacağım. E, uzmanı olarak yani biliyorsunuz bazen insanlar anlattığı ürünün e, fanı oluyor, fanatizmi yaşıyor.
Hı hı.
Hiç, hiç gereği yok. Abi bir kere hatalı cevap verebiliyor. Her yapay zekada olduğu gibi. Gereksiz uzun yanıtlar üretebiliyor. Bu biraz prompt engineering'e giriyor. Vaktimiz olmadığı için çok detaylı anlatmayayım.
Evet.
Yani iyi soru soramıyor insanlar, iyi yanıtlar veremeyebiliyor. Görsel, video, ses işleme konusunda rakiplerine göre daha sınırlı. Bunu konuştuk zaten abi.
Hı hı hı.
Türkçe dil desteği gelişiyor ama hala bazı eksik bilgileri var. Ben bu üç şeyde zayıf görüyorum. Özellikle ikinci söylediğim konu, hani görsel, video, ses de insanlar başka bir yerlerden görüyor. Senin söylediğin gibi sosyal medyalar heves ediyor. Ama Copilot onun için değil, yapamıyor değil ama ana uzmanlık o, o alana değil. Yani özetlersek hatalı yanıtlar verebiliyor ama bu her yapay zekada var. Görsel, video, ses de çok rakiplerine göre, göre çok başarılı değil. Bir de Türkçe dil desteği hala gelişiyor. Umarım çok daha iyi olacak.
Son on saniyede ücretleri nasıl diğerlerine göre? A- aynı seviyelerde mi?
Abi, ücretleri benzer. Özellikle ChatGPT ve e, Copilot'ı karşılaştırdığımızda Google biraz daha ekonomik kalıyor ama Google'ın genel satış stratejisi o diyelim.
Hı hı. Stratejisi. Evet, bayağı çok soru sorup çok cevap almaya çalıştık. Hani hiç bilmeyenler rehberi gibi oldu. Copilot rehberi. E, bilgilerinize sağlık, şeref verdiniz.
Her zaman ben de bu imkanı bana sunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. İyi günler. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederiz. Evet, ÇözümPark e, kurucusu Hakan Uzuner'le, Sayın Hakan Uzuner'le beraberdik. Aynı zamanda Copilot Microsoft uzmanı ve e, Microsoft'un bu yapay zeka e, modelini, asistanını konuşmaya çalıştık. Bu programımızın kaydı yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda olacak. Hem kaçıranlar hem tekrar dinlemek isteyenler için haftaya yeni bir konu konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Innova Bilişim'in sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.